Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hapishaneden kaçış. Bir dakika. Odaya kilitlendik. Eyvah.
Sıçtık. Desene.
Bekleyin, biz videoya geçelim. Öyle gösteririz, tamam mı? Hadi bay. Lan. Üç. Arkadaşlar. Oho. Ay, iyi ki bir herkese yolda çarptım diye beni kapatmışlar. Bekleyin, size arkadaşımı göstereceğim. Bakın. Orada mı? Yunus orada mısın? Yüzünü göster. Şu anda videodasın. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Dövüyorlar.
Ne?
Dövüyorlar.
Aa. Yunus kendini göster. Yüzünü göster.
Dövüyorlar.
Ay hayır, ah ah ah, bana vuruyorlar. Oh ah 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 ah. Ah, ah. Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Evet. Arkadaşlar polisler beni bulup öldürmesin diye ben ışığı açtım ama. Ne oldu ya? Arkadaşlar. Ay. Size Yunus'u göstereceğim. Acaba ona ne oluyor? Ben göremiyorum ama. Bakalım. Yunus. Ses ver. Yunus.
Ne oluyor?
Yunus.
Her yerim acıyor ya. Ah. Çok acıyor. Götüm. Ah.
Hayır.
Oo.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Benim yardıma ihtiyacım var lütfen. Ambulansı falan arayın. Ah. Of. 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 Ah. Arkadaşlar burada kaldım. Burada kaldım. Burada kaldım. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Lütfen söyleyin. Oh.
Hı. Arkadaşlar. Arkadaşlar ışıkları kim kapattı? Ne oluyor? Hmm. Ne oluyor? Ha gel buraya. Hayır, hayır gel buraya. Hayır.
Benim arkadaşıma zarar veremez.
Arkadaşlar Yunus beni kurtardı.
Al. Al sana. Al.
Tamam. Gel.
Durdu mu?
Kaçalım be. Bir dakika. Ben burada şey bulmuştum. Açalım. Bir tane daha istiyor Yunus. Senin de orada olması gerek.
Aa orada. Burada ölsün bari. Hızlı kaçmalıyız.
Yunus tak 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 sen de alta tak. Çık çık çık. Açıldı.
Çık, açıldı.
Açıldı. Çok
Ne oluyor lan? Oyun oynuyor.
Eyvah burada burada burada. Kaç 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 kaç. Burada saklanabiliriz. Hemen bas içine. Bas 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 bas. Bizi burada bulamazlar. Ben şöyle kamerayı tutayım. Kimse var mı diye bakıyorum. Bakalım. Kimse yok. Yunus çık, kimse yok. Ah. Ah.
Ne oldu?
Hayır Yunus.
Geliyorum. Çok yavaşım. Mustafa Emre. Mustafa Emre gitmiş. Neredesin? Burada da değil. Mustafa Emre burada mısın?
Yardım et, beni öldürüyorlar. Hayır. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Kapat kapıyı. Kaç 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 kaç.
Kaç.
Buraya saklanalım.
Kaç buraya saklanalım. Olamaz. Polis gel gel.
Kaç kaç kaç.
Ver kamerayı bana. Hemen yerimize gizlice direkt girelim. Hızlıca. Gel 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 gel. Hızlıca yerine gir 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 gir.
Yer mi yapacağız?
Hızlıca yap gir. Hızlıca bizi yakalamasınlar.
Devam ediyor mu?
Evet videoyu zaten. Bizi yakalamasınlar. Hızlıca şunları şöyle yap. Ben ne az ne yapıyorum? Şöyle. En sonki halim gibi. Yunus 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 Yunus. Yunus bana bak bana bak bana bak. Bana bak. Oradaki yastığı bana atsana.
Hangi?
Şurada.
Hızlı. Geliyorlar.
At at. Hayır olamaz. Geri geliyor. Olamaz. Şunu şuraya. Şöyle. Şöyle.
Ben şöyle yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yerimi yapıp geliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada kaldım. Örümcek falan yoktur inşallah. Ben videoda size göstereceğim. Şu güzellik yerini açayım. Kamerayı ters çevireyim. Bakın. Var mı? Yok. Tamam. Ana, eyvah, eyvah, bir şeyler benim üstümü kapatıyor. Arkadaşlar. Olamaz, bir şey çekiyor. Arkadaşlar. Polis geldi. Yapma, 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 yapma.
Bir tane
Arkadaşlar, hapishanemin yeri değiştirildi. Arkadaşlar size Yunus'u göstereyim mi? Acaba ne yapıyor?
ve çok kötü burası ve
Çok mu kötü?
zor zor oluyorum.
Hı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yardım edin. Yardım edin. Aa, ne oluyor? Size Yunus'u göstereceğim. Orada mı?
Merhaba küçük kedicik. Çok kötüyüm. Bokların içinde yatıyorum.
Vallahi de. Aa, beni bir şey çekiyor.
Düşmanı. Allah sana.
Yunus başladı.
Öyle üstüme işiyor. İnanmıyorum.
Arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi?
Zaten namını yakın. Neyse iniyorum bak.
Yunus bizim buradan kaçmamız lazım.
Ben de kaçmayla uğraşmayalım burada izleyelim. Ya da telefon izleyelim. Benim Pamuk Prenses telefonu. La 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 la.
Arkadaşlar ben Yunus'a bir plan söyleyip geliyorum.
Benim bir sevgilim var. Yapışıyor.
Arkadaşlar yeter artık. Ben buradan kaçacağım. Baksanıza kaçış yok. Havalandırmayı kıracağım artık. Oy çıktık çıktık kırdım. Eyvah eyvah üstüme çöküyor. Tamam çıkabilirim. Havalandır.
Ne?
Havalandırmadan geçiyorum arkadaşlar.
Ben zaten havalandırmadım amına.
Ay. Ay. Yunus bizim buradan kaçmamız lazım.
Annem bir şey söyledi.
Gel. Alperen gel. Arkadaşlar bakın. Grubumuza yeni birisi katıldı.
Merhaba.
Bizim buradan kaçmamız lazım söyleyeyim.
Arkadaşlar mal bana kapak çekiyor iki saattir.
Neyse onu onu filan karıştırmayalım. Bizim buradan kaçmamız lazım.
Ben de kaçarız.
Ya Allah harbi kaç kaç kaç.
Kaç amına.
Kaç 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 kaç.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Gel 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 gel.
Geldik geldik geldik.
Bir dakika. Polis var. Gel lan buraya gel gel.
Nine polis olsun.
Gel sen gel. Eşek polis.
He?
Nerede?
Neyse.
Polis nerede lan? Nerede lan o polis?
Mustafa buradayım lan.
Nerede polis yok? Polis geberdi.
Polis geldi.
Polis geberdi. Biz Yunus polisi geberttik.
He.
Gelin balkona gidelim.
Nine polis olsun.
Balkondan dışarıya çıkabilir miyiz? Hayır, her taraf kapalı. Ne yapacağız?
Hayır. Hayır evet.
Mecbur atlamamız lazım.
Allah.
Neyse gelin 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 gelin.
Bu evden kaçış nasıl olacak acaba?
Ya Emre.
Nasıl kaçacağız?
Tam da biz buraya geldik de.
Ne yapacağız?
Burada çekmek ya.
Ya bir dur.
Emre biz buraya geldik de nasıl nasıl kaçacağız?
Arkadaşlar.
Ben nereden bileyim?
Abi.
Aha ne böyle kaç.
Gelin gelin gelin. Bakın buradan eşyalar. Girme girme gel gel.
Aman lan.
Gelin gelin. Tabancaları alın.
Tabancalar nerede?
Nerede tabancalar? Eyvah bize ne yapacağız biz?
Abi
Gelin gelin aklıma bir şey geldi. Hadi gelin gelin.
Gelin gelin gelin.
oha creeper.
Arkadaşlar bakın ben ne aldım.
Benim
Arkadaşlar bakın. Lulu.
Hadi oğlum ne zaman bitecek?
Lan nasıl kaçacağız? Gelin odaya. Uy kaçış burada, kaçış burada. Bir dakika.
Ama polisler var.
Kaçış.
Burada işte.
Buradaki ise acaba ikisinden hangisi kaçış? Bu mu bu mu? Birisi buradan gidecek, birisi buradan. Ben buradan gidiyorum.
Ben de buradan.
Ben, ben de buradan gidiyorum.
Ben de buradan.
Yunus gel gel, kaçışı bulduk, gel gel.
Yok ya.
Dışarı çıkın dışarı.
Bura kuruyana kadar çıkmayın. Sakın. Hadi.
Çıkmıyorum, çıkmıyorum. Kaçış yok. Yapacak bir şey yok. Polis bizi geri içeri soktu. Açıyorum burayı. Hayır!
Hayır. Hayır.
Kim arıyor? Arkadaşlar Emre de geldi. Bakın şimdi. Biz en son buradaydık. Kaçırdık. Sonra video kaldı. Kaçış yapalım. Gelin gelin kaçalım. Gelin gelin. Kapı kilitli. Kapı kilitli. Anahtarı bulmamız lazım. Bir yerde gizli bir anahtar.
Evin içinde tam yemek yiyecek.
Çeneni sana sıçarım. Buldum. Bakın arkadaşlar. Kartı buldum. Leon kartı istiyordu. Hadi. Orada. Açıldı açıldı. Kaçış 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 kaçalım. Bitir bitir kapıyı çekmiş. Kapıyı çekeyim. Hayır. Arkadaşlar. Video bitti. Hadi bay bay. Videonun devamını istiyorsanız
Kanalıma abone olun. Evet.
like atın, abone olun, yorum yapın. Ve şu alttaki bildirim tuşuna basmayı da unutmayın. Hadi bye.
Bitti.
Diko.